Ulan var ya, garajı şimdi buraya yaparım. 10 numara bir tane garaj yaptıktan sonra bir araba satın alırım ve o arabayı da satarım ya. Efsane olacak. Sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buraya bir tane garaj yapacağım deadpies ailesi. Hızlı bir şekilde güzel bir tane garaj yapalım arkadaşlar buraya. Yani şimdilik beni idare edebilecek bir garaj olsun deadpies ailesi. Sonra araba satıp arkadaşlar milyarder olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi garajımız neredeyse bitti sayılır. Vallahi yetişmedi taş arkadaşlar. Birazcık daha taş kazdım ben de o yüzden. Şimdi şurayı da şu şekilde kapattık mıydı arkadaşlar? Garajımız bitiyor. Şimdilik böyle idareten bir garajlık olsun arkadaşlar. Ondan sonra bu garajı büyütmeye çalışacağız. Şuraları da şöyle kapattık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamam, burayı da şöyle yapalım. Biraz güzel olsun, güzel gözüksün arkadaşlar. Çünkü burada biz araba satacağız deadpies ailesi. Tamamdır, burayı kapattık. Şimdi arkadaşlar bir tane araba buldum ilanda. Onu almaya gideceğim arkadaşlar. Param çok az ama. Var ya, buraya bir tane de garaj taktık mıydı? Burası 10 numara olur arkadaşlar. Burada çok güzel araba pazarlarız vallahi. İdareten burası bu şekilde olacak. Şimdi o zaman arabamızı satın almaya gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 TL paramız var. Fakat arkadaşlar bu benim son param. Bu paramı idareli kullanmalıyım. Şimdi gideceğiz deadpies ailesi. Bunun yarısına falan o arabayı almaya çalışacağız. Yarısına da parçalarını alıp arabayı modifiye edip satacağız arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman deadpies ailesi. Ulan var ya, çok heyecanlıyım ya. Gerçekten çok heyecanlıyım. Köprüden geçip diğer şehre gideceğiz arkadaşlar. Orada satışı alacağız. Bakalım araba nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Bence var ya o arabayı çok güzel yaparım ben. Sizce nasıl yaparım, yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce güzel yapar mıyım? Neyse geldik sayılır. Aha galiba şu arkadaşlar. Galiba aha vallahi bu araba. Ulan ne kadar kötü bir araba ya. Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın kardeş, hoş geldin, gel bakalım.
Abicim ben bu arabayı satın almak istiyorum da ilanda 700 TL yazmışsın ya. 700 TL bu arabayı çok fazla.
Ne diyorsun kardeşim, zaten 700 TL yazdım. 10 milyarım yazdım sanki, Allah Allah.
Kardeşim vallahi ben sana şöyle diyeyim. Bu arabanın çok fazla masrafı var. Tekerler değişecek, koltuklar değişecek, içi dışı her tarafı boyanacak bilmem ne. Yani bu araba çok sıkıntılı. Ben bu arabaya gel 500 kağıt vereyim.
Ne? 500 kağıt mı? Bir düşüneyim. Tamam olur ya. Benim de para ihtiyacım vardı zaten, al.
Tamamdır, hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi günler dilerim. Arkadaşlar lastiği yok arabanın ya. Sıkıntı ama olsun, dur bakın biz lastiksiz de şöyle gideriz arkadaşlar.
Allah enayiyi kandırdım.
Ben sana göstereceğim enayi. Sen bekle, ben bu arabayı modifiye edeyim de 5000 10.000 TL'ye satayım da sen bir gör. Araba da gitmiyor ki arkadaş. Bu ne ya? Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar garaja kadar. Sonra garajdan sonra bu arabayı modifiye. Tıngırı mıngırı gidiyoruz arkadaşlar vallahi. Şuna bakın ya. Çok uzun sürecek var ya bizim oraya varmamız. Bu nedir abi? Bu kadar dandik bir araç da olamaz ya. Bak motorundan sesler geliyor arkadaşlar. Duman falan çıkıyor. Araba dökülecek. Aa patladı motoru. Vallahi patladı motoru. Neyse biz zaten yeni motor takacaktık buna. Arkadaşlar şu an arabayı boşta aşağı doğru saldım gidiyor. Evet arkadaşlar arabayı garaja kadar getirebildik arkadaşlar. Şimdi şu arabayı bir şuraya şöyle geri geri bir park edelim diyeceğim ama arkadaşlar araba sıkıntıda. Evet aracımızı park ettik arkadaşlar. Şimdi bu kalan 500 TL'ye güzel şeyler sipariş edeceğim. Bu arabayı modifiye ettirecek arkadaşlar. Vallahi bu 500 TL'yi modifiye etmemiz lazım ki bu arabayı 10.000 TL'ye satalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gerekli siparişlerimiz geldi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu arabaya şu güzel motoru takacağız arkadaşlar. 10 numara bir tane motor aldım. Şöyle motorumuzu takalım. Of içine de var ya, cuk diye oturdu vallahi motor.
Şimdi jantları da değiştireceğiz arkadaşlar. Güzel lastikler takacağız bu arabaya. Sonra da rengini boyayacağız deadpies ailesi. Bence bu araba var ya fenasal olacak. Harbi yılan paket yapacağız arabaya arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Şimdi şu koltukları da bir söksek aslında güzel olur. Koltukları da değiştireceğim. Koltuklar da şimdi gelir arkadaşlar. Yolda onlar da. Şuraları da şöyle sökelim. Hop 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 hop. Tamamdır. Abi koltuklar da söküldü. Bu araba var ya felaket olacak. Felaket. Evet koltuklarımız da geldi. Şimdi koltuklarımızı da şöyle takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 numara koltukları takıyorum. Abi bir dakika, bu koltuklar sıkıntılı ya. Tamam, böyle güzel oldu bence. Böyle sıkıntısız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eski koltuklarını taktım. Bunlar daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar arabamızı spreyle boyayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman şöyle boyayalım arkadaşlar yavaştan yavaştan. Evet arkadaşlar, araba felaket oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da takıyoruz arkasına. Oğlum araba var ya harbi dehşet oldu. Direksiyonu falan da değiştirdim. Sizlere şimdi göstereyim arabanın nasıl olduğunu. Arkadaşlar araba var ya uçak gibi oldu yemin ederim size. Bakın bak bak bak, yana bak yana, fenasal. Şimdi bu arabayı gidelim hızlı bir şekilde satalım arkadaşlar. Arabamızı gördüğünüz gibi buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi ben bu arabayı ne kadar satacağım derseniz, ben bu arabayı var ya bu kadar uğraştıysam çok parayı satarım arkadaşlar. Ben bu arabayı 20.000 liraya satacağım modifiyeli araç diye arkadaşlar. Şöyle yapalım, tamamdır, şöyle. Evet şu anda araçtan inebiliriz arkadaşlar. Ve buraya hemen yazalım şöyle. Satılık modifiyeli araç 20.000 TL arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle yazdık vallahi. Şimdi burada beklemenin sırası geldi. Sonra da arkadaşlar kamera falan satın alacağız. Araçlarımızı ilana koyacağız. Evet arkadaşlar şimdi bir tane müşteri geliyor. Aha vallahi döndü. Geliyor arkadaşlar. Müşteriyle anlaştık 20.000 TL'ye, bakalım pazarlık yapmaya çalışacak mı? Kolay gelsin.
Ha selamünaleyküm abi, ben bu arabayı satın almaya geldim.
Öyle mi? Tamam. Vallahi dediğim gibi araç modifiyeli araç. Bu araçta emek var. Emek harcandı. 20.000 TL kardeşim. Son fiyat.
Ya abi ya şunu gel 18.000 yapalım abi, vallahi diyorum bak.
Olmaz kardeşim, olmaz. 20.000 TL'ye alayım ben, yoksa vermem.
İyi ya al abi, vallahi sen de var ya beni yani yoldun iyice ama neyse olsun, araba güzelmiş.
Aynen öyle kardeşim. Araba çok güzel, ben sana söyleyeyim. Hadi bakalım, atlar bana kolay gelsin. Şunu şöyle kıralım arkadaşlar. Hop tamamdır. Anla bak bak bak, köylüye bak gidiyor.
Hadi kardeş görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda 20.000 TL paramız var. Bu 20.000 TL'ye arkadaşlar 2-3 tane araba satın almayı deneyeceğim. Onları da satıp kendime yeni bir galeri dükkanı açacağım arkadaşlar. Efsane olacak. O zaman gidelim de şu 2-3 tane bir arabayı alalım. Evet deadpies ailesi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yeni garajımı yaptım arkadaşlar. Biraz daha büyüttüm. Ve gördüğünüz gibi kıyafetlerimi değiştirdim arkadaşlar. Kendime kıyafet aldım. Efsane oldu var ya, işler gelişiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş parayı bulduk. Gördüğünüz gibi araçlarımız da burada. Sizler şu anda videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Bir tane Lamborghini satın alıp onu satmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım herkes abone olsun, like atsın. Şimdi bu araçların fiyatlarını girelim. Bu Honda'yı arkadaşlar biz 7000 liraya aldık arkadaşlar. Tabii ki bu arabayı güzel temize bulduğum için ben bu arabayı satılık Honda yazıyorum arkadaşlar. 7000 liraya aldıysam yarısını koyup arkadaşlar 15.000 TL'ye bu arabayı satarım arkadaşlar bence. Tamamdır. Şimdi bu araba felaket bir araba, Nissan arkadaşlar, ama o kadar hızlı bir araba ki ben bunu 10.000 liraya aldım ama çok uygun aldım. Tabii ki 25.000 TL yazacağım.
Satılık Nissan uçak yazalım arkadaşlar. Şuraya da şöyle uçak. Tamamdır. Buna tabii ki 25.000 TL yazıyorum arkadaşlar. Ben vallahi bunu 10.000 TL'ye saydıysam 25.000 TL'ye satarım. Bunu 3.000 liraya aldık. Bunu da 7.000 liraya koysak bence satılır arkadaşlar. 7.000 TL satılık bayan aracı. Şöyle yazalım arkadaşlar. Aracı yazalım. Yani tam bir kadına gidecek bir araba bence bu arabamızda arkadaşlar. Bence şu anda çok güzel araçlarımız bizi bekliyor. Satışa hazır yani. Bakalım bunları sattıktan sonra yeni açacağım galeri ve yeni arabalarım nasıl olacak çok merak ediyorum ben de sizler ama şu anda bir videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir müşteri geliyor. Bunların hepsini alacağını söyledi arkadaşlar. Ailesiyle birlikte alacakmış hepsini. Ha, galiba bu. Aa, merhabalar, kolay gelsin.
Kolay gelsin, iyi günler diliyorum. Ben bu araçları satın almak istiyorum.
He, satın mı almak istiyorsun? Yani buranın toplam bedeli 47.000 TL abicim.
Tamam kardeşim benim, ben sana 50.000 TL vereceğim. Ver bakalım araçları bana.
Tamam abi, teşekkür ederim. Hop, hayırlı uğurlu olsun. 50.000 TL'miz geldi, çok iyi. Tamamdır. Ben şunları alayım abi. Satılık tabelalarını. Sen bunları al götür.
Tamamdır kardeşim benim, arabaları gerçekten çok beğendim. Güzel araçlar.
Sağ olasın abim benim. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araçları da satmış bulunmaktayız. 50.000 TL paramız mevcut arkadaşlar. Bununla birlikte bir galeri satın alıp arkadaşlar oraya çok güzel araçlar sokacağız. Ve vallahi arkadaşlar ben size söyleyeyim, milyarder olmaya başladık yavaş yavaş. Bakalım neler olacak. Garajımızın şöyle kapağını kapatalım. Şimdi gidelim güzel bir tane garaj satın alalım arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, efsane olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dükkanımızı satın aldık arkadaşlar ve 10 numara bir tane galeri dükkanım var. Burada Lamborghini'ler var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane Lamborghini var. Efsane oldu dükkanımız arkadaşlar. Şimdi tabii ki içini de tasarlamamız lazım arkadaşlar. Birkaç tane eşya aldım ben burada gördüğünüz gibi. Şimdi burası ilk başta burayı yapacağım arkadaşlar ben. Şimdi burası nasıl olsun derseniz ben şöyle yapmayı düşündüm. Bunu buraya koyacağım. Şunu şöyle, bunu böyle. Dur, yanlış yere koyduk arkadaş. Şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Buradan da bilgisayarlarımızı ilana falan koyacağız arkadaşlar tabii ki. Arabalarımızı vesaire. Bunu da böyle koyuyorum arkadaşlar. Şu kasayı da bunun üstüne koyuyorum. Şu hatta kasayı arkadaşlar ben var ya güzel, daha güzel bir yere koyayım. Bunları şöyle koyayım. Kasada şurada şöyle dursun arkadaşlar. Bence çok güzel oldu burası. Tamamdır. Şimdi buraya geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi şuraları şöyle şunlardan kaplıyorum arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Buraya bir tane benzinlik koyuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane de şöyle dışarı benzinlik koyacağım. Çünkü arkadaşlar dışarıdan da yakıt alabilelim araçlarımıza vesaire vesaire. Kendi depomuzu kurduk abi. Süper oldu ya. Şöyle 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 yaptık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu köşeleri de ve araçların köşelerine de koyalım arkadaşlar şu dubalardan. Tamamdır. Şöyle şöyle. Şuraya da şöyle koyduk. Buraya da böyle koyduk. Tamamdır. Efsane oldu ya. Gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Şuraya da koyduk muydu? Evet, bu köşeyi de koyduk. Araçlarımız şu anda satışa hazır. Kıyafetim nasıl bu arada arkadaşlar, yorumlara yazın. Vallahi bence çok güzel oldu arkadaşlar. Her şeyimiz çok güzel. Milyarder olduk arkadaşlar. Bu araçları da sattıktan sonra diğer bölüme geçebiliriz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız yorumlara yazın deadpies ailesi. Burada gördüğünüz gibi efsane bir Lamborghini'miz var. Burada da Lamborghini. Vallahi full Lamborghini satmaya başladım arkadaşlar. Çok güzel oldu bu iş yani. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle oturalım ve artık videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol yani süper Süper videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar, konuşamadım. Hadi bakalım, sağda solda iki tane süper video var. Tıkla tıkla tıkla. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tıklayın artık şu videolara ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın ve aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.